Koronavirüs salgını birçok ülke gibi Kuzey Kıbrıs'ın da hem ekonomisini hem de sosyal yaşamını yerle bir etti. Diyalog muhabirinin yaptığı araştırmaya göre bu yıl için evlilik planı yapanların %75'ten fazlası rezervasyonlarını iptal etmek zorunda kaldı.
Açıkçası şu anda devletimizin 1 Temmuz dediği için şu an bir hareketlilik yavaş yavaş başlıyor. Ancak yeterli bir dönem, yeterli bir talep var mıdır? Tabii ki yoktur. Çünkü bir belirsizlik var. İkinci dalga gelebilir dedikleri için henüz net bir şey yok. Düğünün şartları hakkında bir açıklama olmadığı için herkes tedirgin bir şekilde bekliyor açıkçası.
Dolayısıyla Kıbrıs'ta etkilendi, ne kadar az vaka olmasına rağmen insanlar bir paniğe girdi ve bütün düğünler demeyeyim ama %50'den fazlası tehir edildi, iptal edildi, ertelendi. Dolayısıyla yani çok güç bir durumda sektör olarak.
Yani bizdeki düğün iptal sayısı demeyeyim de işte ertelenen ve işte seneye aktaran düğünlerimiz %75 civarındadır. Yani diyelim bugün de bir düğünümüz vardı ama maalesef seneye ertelendi onlar da.
Yaklaşık düğünlerimizin %50'sini kaybetmiş bulunmaktayız. Gerek bu yıla aktarımlar, bu yıl içerisinde yayılmalar oldu, gerekse gelen yıla yayılmalarımız oldu. Ama kayıplarımız da oldu bayağı bir. İptallerimiz de var bayağı bir. Yani halkımızın korkularını da anlıyoruz. Çünkü hiçbir şey henüz belli değil bizim için. Yani yapılan bir açıklama da olmadı. 1 Temmuz itibariyle açılacağımız söylendi bize, pardon. Fakat ne gibi tedbirler alınıp düğünlere başlayacağımız henüz belli değil. Ve yani herkes bu yönden tedirgin.
Bir belirsizlik.
Belirsizlik içerisindeyiz hala.
Düğünden vazgeçen çiftlerin bir kısmının umutlarını 2021'e bıraktığı, bir kısmının ise ortaya çıkan ekonomik çöküntü yüzünden ayrılığı seçtiği öğrenildi.
Çoğu düğün seneye aktarıldı. Bu yıl az bir oranda düğün olacağını bekliyoruz açıkçası. Gidişat o yönde görünüyor.
Biz de bir evvelden beri diyeyim artık bir prensip olarak hiçbir zaman biz hiç kimsenin parasını iç etmek gibi bir şey var ya, iç etmiyoruz. Onun yerine evleneceği zaman tekrardan başka bir model olarak düşünebilir. Onları dikiyoruz, o şekilde cover ediyoruz. Ya da başka bir malzeme almak istiyor, onu yapabiliyoruz. Ama şu da bir gerçek ki çok miktarda düğünler iptal edildiği için bütün bunların kaporalarını geri vermek gibi bir olanağımız da olmuyor. Biz sadece, tamam mı, mümkün olduğu kadar başka bir alanda, başka bir şeyle veya yine aynı gelinliklerle, tamam mı, onları cover etmeye çalışıyoruz.
Düğünlerin iptal edilmesi yüzünden gelinlik ve damatlık satışı yapan mağazaların yanı sıra organizasyon şirketleri ve salon işletmecileri de büyük zarara uğradı.
Genel olarak değerlendirecek olursak ekonomik olarak bizim sektörümüzü bayağı bir sekte vurmuş durumda. Çünkü bizim kazancımız 3-5 ay olur. Gerisini 12 aya bölüp kiramızı falan ödüyoruz, personelimizi. Ancak şu anda bizim sektörümüzde çok büyük bir kriz var. Çünkü normal reel düğün sayısı yarısının şu anda bayağı bayağı altında. Yani %10'luk bir bölüm düğün yapacağı için şu anda ekonomik olarak bizim sektörümüze çok büyük darbe vurmuş durumdadır.
Evlenmek isteyenlere paket fiyat sunan işletmeler %25 civarında indirime gidildiğini belirterek sezonu mümkün olan en az zararla kapatmak istiyoruz dedi.
Geçtiğimiz yılda 4500'den başlıyordu ve yukarıya doğru, biliyorsunuz yani sonu yok gelinliklerinde. Lüksün de sonu yoktu. Evet. Fakat şu ortamda biz indirime girdik. En azından 2020'de veya 2021'de eğer düğünlerini yapacak olanlar varsa bu Covid'den dolayı gelen indirimden faydalanabilir. En az %25, %30 indirimdedir ve piyasada bulamayacağı fiyatlara gelinliklerimizi satışa sunduk. Yani bunun üzerine neredeyse hiçbir karımız yoktur. Sadece paranın döngüsünü sağlamak için ve elimizdeki malı nakite çevirmek amacıyla böyle bir yola gittik.